Eksik olur tabii. Yani televizyon dersek eksik olur.
Çeto mikrofonu biraz uzat istiyorsan.
Osman Sınav Anadolu coğrafyasının, Türk dünyasının, da dünyadaki bütün mazlumların dini, dili, ırkı ne olursa olsun sesinin duyurulması için bir ömür adamış olan bir insandır. Yaptığı işlerle anılır ama arkasında inanılmaz bir birikim, özellikle Türk kültürü, İslam medeniyeti, dünya hikayesi. O bana derdi, biz hikaye anlatıcısıyız. Biz insanlara ayna tutuyoruz. Neden şu iyiyi, neden bu güzeli görmüyorsunuz diye. Sektöre muhteşem bir kadro yetiştirdi. Ama e, tabii benim için başka bir insan. Bugün bir elin parmakları kadar kalmış olan delikanlılardan birini yolcu edeceğiz. Bugünlerde pek o kelime kullanılamaz oldu, kullanılmıyor. Evet, Osman Sınav'ı bana bir kelimeyle anlat deseniz delikanlıydı. Ve delikanlılığın manifestosunu yazarak gitti. Allah mekanını cennet eylesin.
Başınız sağ olsun. Efendim sizler de bir şey söylemek ister misiniz?
Efendim işte ünlü bir yönetmen için şifreleriyle öldü demişlerdi. Bir de büyük dünya çapında bir yönetmen için. Osman Sınav da doksanlı yıllarda ve çok zor dönemlerde kendi in tabirle know-how'ını e, oluşturmuş. Çok iyi ekip yöneten, e, projelendiren, e, doksanlı yıllarda özel televizyonculuğun emekleme döneminde dramayı geliştirmesinde, gelişmesinde, televizyon draması gelişmesinde çok öncü birisiydi. Çok ciddi bir birikimdi. Bu tür insanlar gittiğinde belli disiplinler eksiliyor. E, kayıp, e, ülke kaybı son tahlilde. Çok iyi bir insandı. E, ayrıca da kendine has bir devrimci ruhu vardı. İleriye aşındıran, e, yürekli bir e, tarafı vardı. Çok çok üzgünüz. Çok özel bir ailedir. Hanımefendi işte çok özeldi.
Başınız sağ olsun.
Evet, arkadaşımız gitti. Eksildik. Bunun anlamı budur.
Başınız sağ olsun.
Orada e, en iyi talebesi, Osman Sınav'ı en iyi tanıyan Metin Günay vardır.
Sağ olun.
Hı hı.
Evet. Şimdi Mustafa Şevki Doğan, e, Metin Günay, evet.
Çeto mikrofonu alt üst yap.
Mustafa Şevki Doğan e,
Alt üst yap mikrofonu. Bizim mikrofon altta kalıyor.
Metin Günay Bey, yani o
Biraz yaklaşırsınız bize de. Biraz da doğru gelirsiniz.
e, kendisi e, Deli Yürek, daha öncesi bütün sinema filmlerinde, efendime söyleyeyim, Kurtlar Vadisi, Ekmek Teknesi'nin bizzat yönetmeni olup, bana göre Osman Sınav'ın sanatsal yönünü, kişiliğini anlatabilecek tek insandır.
Evet.
Ben sizi baş başa bırakıyorum.
Arkadaşlar başımız sağ olsun. Ustaların ustasını kaybettik. Türkiye e, çok büyük bir değerini kaybetti. İnşallah yüreklerimizde ve akıllarımızda kalır, biz yaşatırız. Ya bıraktığı hikayeler, filmler çocuklarımıza, torunlarımıza da yeter. Başımız sağ olsun.
Başınız sağ olsun.
Başınız sağ olsun efendim.